Doğru mu lan bu? Doğru mu? Yani siz kötü müsünüz? E, değiliz. Değil mi tecrübeli askerler? He? Değil mi? Ee, <clears throat> söyleyin oğlum söyleyin. Merak etmeyin. Onlar kötüyse ben şimdi kafalarına sıkacağım onların. E, biz onlara bir tane şaka yaptık ya. Ha, ne yaptınız şaka? Şimdi biz onları böyle bağladık işte, böyle bir şeyler yaptık yani. Neden bağladınız? Onları ben iğne bulun diye gönderdim. Aceleleri vardı onların. Telsiz, telsizleri de açmadılar. He, telsiz. Doğru ya. Oğlum yakalanacağız. Üç deyince kaçacağız, tamam mı? He önde. <clears throat> He, neden öksürdün? Gezine mi aldın? Ee, evet birazcık gıcık oldum da. Oğlum şimdi tuvalete gıcık olur mu ya? Hadi tecrübe askerler söyleyin. Bunlar kötü mü? Bunlar hala bizim tarafımızdan mı? Yoksa şu anda bir hainler mi? Yoksa şu anda biz hainle mi konuşuyoruz? Yok canım ya, ne haini? Biz o büyük şeytanı öldürmeye geldik. Değil mi kanka? He, aynen aynen aynen. Kanka bir. Tamam ya söyleyeceğim. Ha söyle. İki. Onlar üç. Kötü. Kaçın. Olamaz. Kötüymüşsünüz ha. Ha, gibi. Allah sıkamadım lan. Aa. Aa, şimdi sıra bizde. Aa. Aa. Tş, Aa, aa, aa. Hop takla. Aa. Aa, geri geri. Aa. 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 Aa, helikopter ama benim de kafama geldi. Aa. Ya iyi misiniz? İyiyim iyiyim. Asıl sen iyi misin? Eee. Gelin bakalım buraya. Alamaz komutanım. Komutanım.